2013-2014 eğitim öğretim yılında hizmete giren Türk-Alman Üniversitesi üzerinden seyre çıkalım bu kez de Beykoz'u. Üniversiteyi çevreleyen ormanın muhteşemliği, renk renk ağaçlar. Her biri ayrı bir güzellik ve bir araya geldiklerinde müthiş bir uyum içinde harika bir orman çıkıyor ortaya. İstanbul Boğazı nasıl da tüm kıvrımlarıyla gösteriyor buradan kendini. Tarihi çınarlar mevcut üniversitenin bahçesinde. İşte birçok dizi ve filme ev sahipliği yapan tarihi Çınarlı Yol. Yüzlerce yıllık anıt ağaçlar var burada. Burayı bir de sonbaharda yapraklar yere serildiğinde görmelisiniz. Seyretmeye doyum olmuyor. Arkada birçok etkinliğe, şen kahkahalarla dolu pikniklere ev sahipliği yapan kaymak donduran mesire alanı bulunuyor. Ah Beykoz, sen ne güzelsin. Yazılmaz mı senin üstüne şiirler? Söyleyen az bile söyler. Sen bedene coşku, ruha şifa, dimağa kuvvetsin. Bir yeşil mavi şarkı tutturmuş dilimiz. Yeşil de sensin, mavi de sensin. Bu güzellik şair etmez mi insanı böyle? Burası Beykoz.